İyi akşamlar dostlar. 24 Aralık 2024 18.23'te seans biter bitmez iki tane hissemize tedbir kararı geldi. Hemen bakalım. Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi diye kısa ve özet bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında DCTTR ve Sanfuem payları 25 Aralık 2024 yani yarından itibaren ve 24 Ocak 2025 tarihlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Şimdi DCTTR ve Sanfuem. Şimdi arkadaşlar kredili işlemler tedbiri aslında küçük yatırımcıyı çok fazla rahatsız edemeyecek bir arkadaşlar tedbir kararı. Daha doğrusu tedbir kararının şu andaki ilk basamak kararı olarak karşımıza çıkıyor. Yani kredili işlem arkadaşlar parası olmayanların aracı kurumdan kredi açtırıp hisse aldığı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki arkadaşlar volatiliteyi biraz azaltmak için, yani ani iniş ve çıkışlardaki küçük yatırımcının zarar görmesini engelleyecek durumu ortadan kaldırmak için arkadaşlar bir kredi işlem tedbiri olarak ilk tedbir olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.